Evet, bugünün kaçı arkadaşlar? on bir değil mi? Evet, on bir Aralık iki bin yirmi üç nihayet teknenin içine sancak tarafına, daha doğrusu iskelesini, iskele tarafını bitirdik. Elyaf kapladık daha önce. üç kat dört yüz elli gram bir aksiyel elyaf. Bu çekimleri yapmak bile çok çok zor. Bir yandan iş yapıyoruz, bir yandan epoksi ellerle çekim yapmaya çalışıyoruz. O yüzden lütfen çekim kalitesini falan eleştirmeyin. <laughs> Değil mi Ercan?
İşimizi de eleştirmesinler.
İçimiz, işimizi de eleştirmesinler. Aynen.
Eleştiren varsa gelsin yapsın.
Heh, aynen bak.
Eleştiren gelsin yardım etsin en azından.
Eleş...
O da, biz de ondan öğrenmiş olalım.
Değil mi? Değil mi? Öyle ekran karşısından konuşmak kolay oluyor. Şaka tabii arkadaşlar. Hepinize iyi günler. Bakın Ercan şu anda dört yüz elli gramlık bir aksiyel elyafı ıslatılmış alabandaya yapıştırıyor. Bunun üzerine iki kat daha bunun gibi yapacağız. Ee, şu anda sancak taraf görüyorsunuz. Baştan e, hemen hemen vasata kadar kaplandı. İşte kıça kadar bunun kaplanması e, yaklaşık ilk, ilk katı biz hızlı çalışıyoruz. Bir saat falan. Bugün biter, biteceğini düşünüyoruz bu kısmın. E, omurgaya kadar inmiyoruz çünkü çok kaygan, e, üzerinde çalışılmaz bir zemin ortaya çıkıyor. Kuruduktan sonra ayrıca onu yapacağız. Çok daha kolay olacak. Bu şekilde boy da yetmediği için böyle basit bir iskelemsi bir şey yaptık. İşte o şekilde çalışıyoruz. Ee, ilgilenen arkadaşlar için işte paylaşmak istedim. Ee, evet, elyafı ahşaba yapıştırdıktan sonra yüzeyin iyice, yüzeye iyice temas etmesi için, hiç hava boşluğu kalmaması için bu alüminyum ruloyla mümkün mertebe elyafın epoksiyi emmesini ve yüzeye yapışmasını sağlıyoruz. Ee, ilk katta özellikle hava kalmaması önemli. Hoş gerçi kalsa da e, zımpara makinesiyle orayı kaldırıp bir e, ekle onarımı çok zor değil ama başından iyi yapmak en güzeli. E, bu arada hava alma aparatlarına e, bir önemli aparat daha aygıt göstermek istiyorum. Ben basit bir aygıt. Ercan'cığım şu kirpiyle yapar mısın? Arkadaşların fikri olsun. E, kirpi rulo denilen bir rulo var arkadaşlar. Bu iğne gibi böyle. Bu bence çok iyi hava almak için el yatırma yönteminde, yani infüzyon vakum yöntemi kullanılmıyorsa bu elyafı böyle küçük küçük delerek havası, alttaki havanın dışarıya çıkmasını sağladığı için e, bence önemli, yararlı bir alet. Bunu da tanıtmak istedim.